Olarak da Kaymakamlığımızın proje ekibi ve Seydişehir Belediye'mizin proje ekibi olarak bir çalışma yapıldı ve gerçekten de ciddi bir çalışma oldu. Küçük bir araçta mini bir hastane, yani ultrasonundan, röntgeninden, kadın doğumundan, muayenesinden, kan testlerinden hepsi bulunabilen mini bir hastane görünümünde ve maliyet olarak da yaklaşık bugünkü değerle tamamı hibe olan beş yüz bin lira değerinde bir araç. Özellikle kırsaldaki kardeşlerimize hizmet edecek olan, onların ilçeye taşınmadan sağlık problemlerinin o bölgede çözülmesini sağlayacak olan bir araç. O anlamıyla da önemli bir katma değeri olduğuna inanıyoruz. Proje kabul gördü, ödül aldı ve Türkiye'de çok sınırlı sayıda kabul gören projelerden ve desteklenen projelerden birisi. Sayın Kaymakamımızla ve proje
Süreç oldu. Yaklaşık bir yıl bu aracın buraya gelmesi, projenin tasarlanması, yazılması, görüşmeler yaklaşık bir yıl sürdü. Zahmetli bir süreçti. Biz inanıyoruz ki her zahmette bir rahmet vardır. O zahmeti çektik ve rahmetine bugün itibariyle kavuşuyoruz. Güzel bir projeydi. Bunun birçok yönü var. Sağlık yönü var, ekonomik yönü var, siyasi yönü var. Belediye başkanım da bahsetti. Gerçekten çok basit gibi gözüküyor ama ülkeler arasındaki müsbet ilişkilerin, ülkelerin birbirine faydasını, yararını, karşılıklı etkileşimini bu tür projelerle gelişiyor, zemin buluyor ve artıyor. Gerçekten Japonya bizim için dost bir ülke. Geçmişte yaşadığımız olaylardan dolayı bu projeler bizlere fayda sağlıyor.
Hepimize hayırlı olsun.
Güzel bir ekip çalışmasıyla. Başkanım bakabilir misiniz?